Herkese yeniden merhaba. Hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Chucky olacağım. Chucky makyajı yapacağım. O yüzden bu şekilde giyindim. Çünkü cosplay yaparmış gibi hani böyle gidip Chucky'nin kıyafetini alıp giymek yerine bedenime boyalarla tişörtünü yapmayı düşündüm. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle tenime kapatıcı geçtim. Böyle kızarıklıklarımı falan kapattım. Oraları göstermedim çünkü hani normal standart şeyler yaptım. Şimdi yüzüme böyle birazcık boyutlandırma yapacağım. Böyle elma yanaklarını, o sinirli kızgın bakışlarını gölgelerle tamamlayacağım. Önce yüzüme böyle birazcık kızgınlık ifadesi katmak için bronzerla gölge vereceğim. Bunu da Bahama Mama ile yapıyorum. Elmacık kemiklerimi böyle daha yuvarlak yapacağım. Şimdi sinirli kızgın bir ifade için şuralarıma birazcık böyle çatılmış, gerilmiş gibi. Chucky çillerimi çiziyorum. Onun da böyle çilleri var ya, birkaç tane. Böyle bunu keçeli kalemle yapıyorum. Şimdi aynı şekilde göz kapaklarıma da derinlik vereceğim. Yine aynı ürünü kullanıyorum. Kaşlarımı böyle bununla tek tek kıl gibi çizeceğim. Kaşlarımı da bitirdim. Şimdi asıl olaya, yani vücutboyama kısmına geliyorum. Bu vücutboyama için önce onun bir kıyafeti var. Onu yapacağım böyle tulum gibi. Bunu da N Y X'in e, cream color'larından mavi rengiyle yapıyorum. Bunu aktive etmek için yüz yağım yok demiştim. O yüzden e, bebe yağı kullanıyorum. Çünkü cilde zararı olmayan en etkili yağ o. Yani zeytinyağı falan kullanamam sonuçta.
Açılmıyor ya.
İşte ben o günü. Ay, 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 ay. Şöyle bir kapağın üstünde çok azıcık bebe yağından damlatıyorum. Kaç damla. Boyayı sürüp vücudumu boyamaya başlıyorum. Birazcık boyamdan alıyorum.
Ya hayır, bu makyaj için sonuçta hani bir boya alıp beş tane makyaj yapabiliriz ama bir kıyafet alıp sadece bir karaktere bürünebiliriz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tulum kısmını tamamladım. Birazcık böyle. Bunu detaylandıracağım. Düğme falan ekleyeceğim. Gölgelerini ekleyeceğim. Ama şimdi fırçama bir tane fırçam var. O yüzden maviyle olan bütün işlerimi bitirip en son e, başka renklere geçeceğim. Şimdi boyutlandırmamı yapacağım. Makeup Revolution'un Ya yeter ya yeter ya.
Şuna da yapsana. Şuna da yapsana.
Her videoda aynı şey. Of! Tuluma gölgeleri ekliyorum. Buraya düğme ekleyeceğim. Düğmelerin altına gölgeyi koyuyorum şimdi. Şuralar benim düğmelerim. Bunun dışında şuralara birazcık kenar gölgesi ekleyeceğim. Gölgelerimi ekledim. Şimdi mavi rengimi birazcık tonunu açarak, yani ben bu tonu nasıl açacağım? Ee, B B kremle açacağım çünkü beyaz boyam yok. Elime birazcık kapatıcı aldım. Şimdi bu iki rengi karıştırarak daha açık bir ton elde etmeye çalışacağım. Umarım olur çünkü beyaz boyam gerçekten yok ve şu an çok ihtiyacım var. Birazcık da B B krem ekliyorum ki rengi iyicene açılsın diye. Şu şekilde rengini açıyorum. Bu arada avatar makyajı gelmez mi?
Yorumlara yazsınlar.
Avatar makyajı gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Beğenmeyi de unutmayın. Şimdi bir tık daha koyu alıyorum. Bu sefer bebek mavisinin bir tık daha koyusu ama bu buradaki gibi lacivert olmayacak şekilde bir ton elde ediyorum. Elimin üstünde şu şekilde rengi yumuşatıyorum ve yine tişört çizgime devam ediyorum.
Kolun kırıldı galiba senin.
<laughs> Hayır.
Bu yaptığın tasarımları ailen gördüğündeki verdiği tepkiyi bize anlatır mısın Selin?
Hani annem zaten direkt şöyle wow! <laughs> Direkt bu. Abim yani herkes yapar bunu. Böyle yani tepkiler genelde çok olumlu yönde. Beni gerçekten çok motive ediyor ailem. Eskiden sana can derdim, plastik sopayla döverdim beni. <laughs> Şimdi ne oldu? Ya Can, burada iş yapıyoruz. Bir öğretemedim be, bir öğretemedim. Öğreneceksin. Seve seve.
Su, çay, kahve bir şey ister misin?
Hadi otur yerinde öyle bak. İstemiyorum. Gerizekalı.
Şimdi tişörtüme aydınlatma yapmak için e, yine maalesef şu beyaz boyanın eksikliğini çok çekiyorum. Bu B B kremi kullanacağım, cilt rengimi. Elimde yer kalmadı bu arada. Birazcık elimi sileyim. B B kremimi sürüyorum ve ince uçlu bir fırçayla mesela olabilir. Şununla, bununla şimdi aydınlatmalarıma başlıyorum. Aydınlatma çizgilerimi ekledim. Ee, ama bunların daha gerçekçi, çok daha böyle bir tişörtmüş gibi durması için bir de gölge yapmam gerekiyor. Gölgeyi de normal siyah bir farla, normal elime siyah bir far, fırçamın üstüne siyah bir far alıyorum. Böyle her bir tişört çizgisinin arasına siyah gölge verecek şekilde boyutlandırıyorum. Uh, sonunda tişörtümü bitirdim. Gölgelendirmelerimi, aydınlatmalarımı yaptım. Sizce nasıl olmuş? Yani şuralarımı sileceğim tabii video sonunda daha güzel bir şey olması için ama şimdi hareket ettiğim için kol altlarıma boya bulaşması normal. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim çünkü bayağı bir emek verdim siz tabii burada hızlı hızlı izliyorsunuz ama işte kırk kırk beş dakikamı falan aldı yani. Aslında böyle kolaymış gibi gözüküyor ama bunun tonlaması, simetrisi gerçekten çok uğraşıyoruz. Kamera arkası olsun, kamera önü olsun çok zor. Şimdi yüzüme geçiyorum. Yüzümde daha detay çalışacağım için bu ince fırçayı tekrar temizlemem gerekiyor ucunu. Yüzüme böyle kırmızı kesikler yapacağım. Bunun için yine kırmızı boyamı alıyorum. Yüzümdeki kesiklerin çizgilerini çektim. Tabii ki de buna boyut vereceğim. Bu şekilde kalmayacak. Yine N Y X'in krem color'larından bu kahverengi rengini kullanacağım. Boyutlandırmaya başlıyorum. Birazcık gölgemi verdim. Şimdi dış gölgelendirmelerimi yapacağım ki böyle daha derin dursun. Onun için de şu şekilde ince uçlu bir fırçaya ihtiyacım var. Ve koyu kahverengi bir tona ihtiyacım var. Onu da yine Makeup Revolution'un bu paletinden kullanacağım.
Dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem? Zor zor.
Yüzümdeki gölgelendirmeler de bitti. Şimdi yapacağım tek bir şey kaldı. Böyle buralara zımba eklemek, zımba görüntüsü vermek. Onu da yine e, N Y X'in bu krem colorlarından siyah rengiyle yapıyorum. Birazcık fırçamı alıyorum. Ve makyajım bitti. Saçımı da yapıp geldim. Ne düşünüyorsunuz yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok uğraştım. Hani gölgelemeleri olsun. Bir yandan hani aynadan bakıp vücudum boyama olsun. Gerçekten çok zorlandım ama buna değdiğini düşünüyorum. Ben aşırı beğendim. Sen?
Harika gözüküyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Biz çok beğendik. Siz de beğendiyseniz lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olup videolarımı takip edebilirsiniz.